Şimdi arkadaşlar, bu metodu yazmadan önce şunu fark ettim. Jar'ı, lib'i aslında ben YouTube dersleri libinin içerisine koymak istiyordum. Fakat tam seçememişim. Şimdi onu düzelteyim. Build path, configure build path. Bunu seçip burada external jar dedim. Halbuki edit demem gerekiyordu. YouTube dersleri burada, bunun içerisine external deyip JSON'ı koymam gerekiyor. Şimdi OK diyorum. Burayı OK diyorum. Şunu artık remove etsem daha iyi olur. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata yok. YouTube içerisinde duruyor. Şimdi user detail metodumu oluşturayım. Başka bir hataydı. User detail metodumu oluşturuyorum db utils'in içerisinde. Şimdi burada daha önceki metodumda yaptığım şeyleri, şu connection, statement ve result set'i oluşturacağım. Şurada yaptığım şey yerine bir aslında map oluşturup onun içerisine yazacağım detayları. Şimdi bir kere bir map oluşturmam gerekiyor. Şuraya alayım hemen. Map diyelim, eşittir new hashmap olsun. Return map diyelim. Map eşittir null diyelim. Şimdilik böyle dursun. Pardon. Hata görmek istemediğim için böyle yaptım. Şimdi düzelteceğim orayı. Şimdi bir kere ne yapmıştık? Connection açmıştık. Bir tane connection. Şu yukarıdakini aynen alayım aslında. Select user detail metodumun aynen alıyorum. Baştan bir daha yazmakla uğraşmayacağım. Tamamdır. Try catch'lerim tamam. Şimdi şurada select isim soy isim from user detail where isim eşittir. Burada artık şöyle yapacağım.
Artı buna gerek yok. Buna da gerek yok artık da. Name diye bir değişken gelmişti yanılmıyorsam. Hemen bakayım. Evet. Şu name'im olsun. Şimdi burada connection'ımı açtım. Query'mi oluşturdum. İşte connection bilgilerimi aldım. Result set. Artık şurada gelen veriyi yazsın. Yazdığını da görelim. Ama şu şekilde de map nokta put deyip buraya isim isim diyelim. Map nokta put soy isim soy isim diyelim. Map nokta put. Şimdi hangi verileri vardı onları hatırlamam gerekiyor. Bakalım. Schema, public, table, user detail, view data diyelim. Evet. İsim, soy isim, bir de şehir demişiz. O zaman şehri de ekleyelim buraya. Şehir diyelim. Şimdi buraya gelelim. Bir tane string şehir eşittir sc.get string şehir diyelim. Tabi gelip buraya isim, soy isim, virgül şehir demem gerekiyor artık. Şurayı biraz daha açalım. Şimdi bu sorgumu aslında bir de çalıştırayım. Bakalım bu sorgum doğru mu? Ne dedik? Yıldız da diyebiliriz aslında burada. Zaten bütün veriyi alıyoruz gibi. User detail. Hemen bakalım. Tabloda nasıl demişiz? İsim, soyisim, şehir, şeyle yapmışız. Evet.
Evet, veriler geliyor. Ve dedik where isim eşittir İbrahim dediğim zaman tek tırnak. Başta da yapmıştım böyle bir hatayı. Veriyi alıyoruz. Demek ki sorgumuz doğru. Şimdi burayı aslında tamamladık. Map'e koyduk. Daha sonra da bu map'i geri gönderiyoruz. Şimdi burayı da tamamladık. Artık JavaScript tarafı kaldı yapacağım işin. Tabi burada hata alabilirim diyor. O yüzden o hatayı buraya atalım. Çünkü dbutil'den user detail ile ilgili bir veri gelecek. O hata, onunla ilgili bir hata alırsam buraya fırlattık. Şimdi burayı da tamamladık. Artık JavaScript tarafımı yazıp çalıştırmak kaldı.